Kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu çocuklar, gençler ve nostaljik anlamda geçmişin unutulmaz sıcak atmosferine bir kere daha tanık olmak isteyen yetişkinler için harika bir organizasyona imza atmak üzere Kırşehir'e geldi. Kırşehir Cacabey Meydanı'nda kapılarını çocuklarına açan oyun tırı il genelindeki çocuklara unutulmaz bir şölen yaşattı. Gençlik ve Spor İl Müdürü Çakmakçı, Gençlik Spor Bakanlığımız Dünya Etnospor Konfederasyonu ve Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nun birbirinden güzel oyunlarla donatılmış oyun tırı bugün şehrimize geldi. Mas güreşi, kale oyunu, hacı yatmaz, on iki taş, mangala, aşık oyunu, halat çekme, çuval yarışı, çemberbaz ve kocaayak gibi daha onlarca geleneksel oyunlarımız geçmişten günümüze uzanan unutulmaya yüz tutmuş oyunlarımız çocuklarımızla buluştu dedi.
Üzmeye gelmez haydi, üzmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller.